Benim kızım kızgınlığa girdiğinde oyuna sarıyor. Anladım ben bu işi. Çünkü Buddy totosunu koklayıp duruyor. Ama bu deli gibi deli gibi oynuyor. Oynamadığı zaman ağlıyor.
Ben onları almadım. Ben bugünleri yaşadım.
Neredeymiş? Yer kedisi.
Leyla ile Mecnun yeni sezonuyla Exxen'de. Ocak ayı boyunca 1000 üründe fiyatları sabitledik.
Oy.
Pirinçten bakliyata, makarnadan una ve daha birçok üründe sabit fiyatlı.
Allah'ım.
İstanbul Nişantaşı Üniversitesi Acun Medya Akademi gastronomi bölümünde aşçılığı en ince ayrıntılarıyla uzman aşçılar ve profesyonel yönetiminde sunuyor.
Tamam bırakalım. Azıcık da oğlunla oynayalım mı?
Ayrıca maaşlı eğitim programıyla öğrencilerine eğitim boyunca maaş alma imkanı veriyor. Tüm eğitimlerin uygulamalı verildiği Acun Medya Akademi Gastronomi bölümü yarının uzman şeflerini yetiştiriyor.
Oh kıyamam sana. Eşek. Gel şey nerede?
Hemen acunmediaakademi.com'a gir, gastronomi işin olsun yolculuğuna başla.
Buddy'nin oyuncağı nerede? Badiş badiş. Oynayacak mı? Senin göbüşünü yerim. Senin göbüşünü yerim.
Olips'le kesince harekete geç. Olips'ten Mini Mints, Extra Strong. Üstelik şekersiz, kendisi mini, etkisi
Yav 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 yav. <laughs> Dombili dombili.
kesin dene.
Oy oy.
Gelince senin aklına geliyor. Arkadaşlar biz Albenili havalı fotoğraflar paylaşacaktık. Siz gitmişsiniz Albeni.